Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle paket açılımı serimizin yeni bölümünü çekiyoruz.
Ben de Blaze.
Hem de
Paket açılımında yeni bir toplantı.
Yeni bir seri açtık paket açılımı içinde. Arabaları 3'ten bu arkadaşımızın adı Faregame. Bir taksi gördüğünüz gibi.
Hem de çarpışma derbisinden.
Evet, Thunder Halo araçlarından biri. Ve şimdi
Ve toplantı yöneticimiz burada Roscoe var.
Gelenleri tanıtalım.
Evet.
Roscoe zaten çarpışma derbisi videomuzdan tanıyorsunuz bu araçlarımızı. Bizim Şimşek yani Chester Whipplefilter kılığına girmiş. Çamurlanmış işte. Aa, çamurlanmış.
Evet, çamurlanmış Şimşek McQueen ya.
Bu benim sözüm lan, benim lafım o. Lafımı çaldın. Biz gang takımıyız, unuttun mu? Ha, doğru. Evet, Eddie de burada. Sen de hoş geldin videomuza.
Ve ben de buradayım.
Evet, devam edelim.
Başka çarpışma
Cy Gellert. Playoff. Zaten bunların hepsini tanıyorsunuz.
Cy Gellert.
Cy Gellert. Burada Broadside var.
Burada 200'lü araba Playoff.
Evet, bu arada 200 de dememizin sebebi de bu. Arkasında. Bunu Şimşek McQueen filmimizde
Hangi filmde tabii?
Profesör Quirrell olarak kullanacağız bu karakteri.
Şu an çekmekte olduğumuz filmde Şimşek McQueen ve Ferda.
Yakında bizim evlerimizde sinemada olacak. Yani birkaç ay içinde daha var. Bu arada Süper Kediler filminin de devamı gelecek, haberiniz olsun. Bu bayramda filmi bitirmeyi düşünüyorum.
Ve Fishtail.
Devam edelim. Fishtail var burada.
Türkçe meali balık kuyruğu.
Burada APB polis aracımız var. Diğer tarafa geçelim. Taco var.
Sarı bir pick-up.
Burada Jimbo var.
O daha tuhaf bir pick-up.
Pashaver var. Burada. Burada Cruz Ramirez var. Francis Beltline formuyla.
Ve burada pembe bir tane.
Sonra burada Tailgate var.
Onların hepsi toplantıya katıldı.
Tailgate kuyruk kapısı demek galiba.
Ya da bagaj kapısı da denir. Ve yarışta unuttuğumuz Petty.
Olabilir. Bunu yarışa koymayı unuttuk kuşçuklar, merak etmeyin. Bir zaman sonra yeniden yaparız.
Ve onun adı da Petty.
İkinci bölüm. Nobody.
Onun rolü de Bayan Lynch olacak.
Nobody. Ha, merhaba Petty. Aa, ne haber be?
Burada ambulans da var.
Burada doktor hasarımız var. Tabii ki de Bayan Fritter'ımız da burada. Evet, herkesi tanıdık galiba. Tanıttık galiba. Şimdi o zaman ne zamanı kanka?
Paketi açma zamanı.
Paketi hızlı montajda açma zamanımız geldi.
Taksi Fair Game hazır.
Başla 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 başla.
Hadi açalım.
Evet.
Evet, geliyor.
Uzun zamandır böyle hızlı montaj yapmıyorduk.
Fair Game bunun içinde. Gel Fair Game.
Hey birader.
Hadi.
Hey burası benim. Falan diyor.
Karşınızda Taksi Fair Game.
Üf. Bayağı hızlı açtık bu arada yalnız. Evet ya, çok kısa sürede açıldı.
Oh.
Evet yani bunu hızlı montaj yapmaya gerek bile yok.
Merhaba. Aramıza hoş geldin Fair Game.
Evet şöyle bir deneme yapalım hemen.
Fair Game.
Hey burası benim.
Bibu bibu.
Aa, bunun içine sokuyordu taco onu. Dur dur dur, onu yapalım, onu yapalım, onu yapalım, onu yapalım.
Bibu bibu.
Hey birader durun be. Evet filmdeki sahnenin RP'sini de yaptığımıza göre.
Fair Game biraz sonra oto yıkamaya girecek.
O zaman son olarak geriye son bir şey kaldı.
Evet.
O da paket açılımı sonrası Toy Machine yapıyorduk hatırlarsanız bir tane.
Evet, sonra da oto yıkamadan sonra NASCAR'da 2 tur sürecek.
Evet,
Hızı kaç çıkacak acaba?
NASCAR tarzı yarışlarda gelecek bu arada kanalıma. Evet o zaman videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ve sevgiyle kalın. Bir de iyi seyirler. Şimdi Toy Machine tarzı yani Toy Machine'ımız da geliyor.
Evet, yol canavarı bir kenar çekilsin. Sadece Thunder Polo yarışçıları benimle olsun. Şu an sanırım toplantı bitiyor.
Peki.
Hadi biz gidelim.
Nereye?
Kenardan izleyelim.
Şöyle kenardan izleyelim.
Evet.
Bana karşı çıkacak biri varsa gelsin. Hey birader ne yapıyorsun ya?
Pipu pipu pipu.
Ne oluyor? Çarpışma derbisi mi başlıyor yine? Çarpışma derbisi ayrı video olmayacak mıydı?
Dur canım daha. Oto yıkamadı ki.
Evet.
Evet, Cruz. Cruz iyi misin?
Ben iyiyim.
Aramıza hoş geldin Fair Game. Harika bir taksi gibi görünüyorsun.
Teşekkür ederim birader.
Sakin ol, sakin, sakin. Bak daha yeni geldin, okyanustan geldin. Oto yıkamaya bir gir.
Okyanustan gelmişim.
Kırmızı itfaiye gibi kaçtı valla. Kanka.
Ha?
Sanki birileri tarafından dikizleniyormuş gibi hissettim.
Ne dikizlenmesi ya?
Şunlar tarafından olabilir mi?
Contalar aşkına. Yukarıda kırmızı itfaiye, Profesör Doc Hudson Hornet ve tam 7 tane yeni nesil yarış taşıtı var.
Dur, 7 mi? Sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Harbiden de 7 bu arada. 7. Gafur abi mamayı yedi. Uhu. Bu şaka. Bunu da yapmak istedim. Anacığım. Bir kişi var.
Hey, uçak geliyor.
Davetsiz bir misafirimiz var.
Bu uçaklar filminden Rip Slinger.
Slinger. Gel lan buraya.
Gel buraya.
Seni ezeceğim. Ha, kapadım.
Bilmeyenleriniz için söyleyelim mi?
Evet. Bu arada Uçaklar filmini izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Siz oradaki Dusty'nin, yani başrolümüzün ana rakibi bu.
Onu sevmeyen.
Rip Slinger.
Rip Slinger Dusty'yi yenme. Dusty'ye kötü davrandı bayağı. Ama Dusty cesaretini toplayıp Rip Slinger'ı yendi.
Hı. Hatta şey falan diyordu. Çiftçi çocuk diyordu.
Sen nasıl Dusty olanımıza çiftçi çocuk diye küfredersin?
Küfür değil bu. Sadece onu aşağılamaya falan çalışmıştır belki.
Azarlarsın. Nasıl çiftçi çocuk diye aşağılarsın? Hadi defol git buradan. Kış. Rip Slinger git buradan. Kış. Kış. Misafirimizi de rahatsız etme.
Hadi defol. Yürü.
Fergim hadi sen de orada durma da git oto yıkamaya.
Böyle gidersin işte. Rezil. Bu arada Fair Game'i gören oldu mu?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hı.
O yeşil siyah renkli uçak da kimdi öyle?
Oto yıkamaya girecek. Rip Slinger.
Rip Slinger mı?
Evet.
O kim öyle?
Dusty'nin rakibi Dusty de Uçaklar filmindeki başrolümüz. Zaten anlattık az önce.
Çok kötü, pis bir uçak. Ay, sevmem ben onu.
Fair Game için tekrar anlattım.
Neyse ben oto yıkamaya gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz birader. <laughs> Bu taksiyi seveceğimi biliyordum.
Burada neler oluyor böyle?
Anne! Ödüm koptu.
Doc? Profesör Hudson Hornet.
Bir şey mi oldu?
Yeni bir arkadaşımız geldi de aramıza.
Fair Game gelmiş. Az önce bir uçakla boğuştunuz mu? Kavga mı ettiniz az önce?
Rip Slinger.
Yine mi o hain uçak?
Evet, o hain uçak.
Bakıyorum Fair Game gelmiş. Hoş geldin Fair Game. Hoş bulduk Profesör Hudson Hornet. Sizi görmek büyük bir şeref. Sağ olun. Hadi size iyi eğlenceler. Görüşürüz.
Bu arada kuşçuklar, izlemediyseniz part 1'i izleyin. Şeyin işte filmin. Şimşek McQueen ve Felsefe Taşı. Part 1'i izleyebilirsiniz şu an. Mevcut. Devamı da gelecek. Bu arada kuşçuklar, bizde film için gereken bir karakterimiz maalesef yok. O da ilk arabaların birinci filminden şu Chuck değil vardı ya. Yani Şimşek McQueen'e çalışanlardan biri.
Hı.
O forkliftlerden biri. O yok. Bu yüzden benim Guido'mu kullanmamız gerekecek.
Belki bugün ikinci part gelir.
Belki gelir, belki gelmeyebilir. Onun için şimdi söz veremem.
Gelme ihtimalini yükseltelim. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi şimdi eğlenelim arkadaşlar.
Evet, gelin. Gelin buraya Tanrı Allah. Hu hu.
Woohoo! Evet. Doğru. <laughs>